Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. İş Takip Projesi serimizin on yedinci dersini gerçekleştireceğiz. Gayet güzel gidiyor. İzlenmeler birbirine büyük ölçüde yakın. Ee, ilk başlarda daha ciddi takip ediliyordu müfredat. İz, yani bittiği zaman e, daha fazla takipçisi olacaktır. Ve bu projeyi bitirip uygulayacak olan pek çok öğrenci olduğunu düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu derste yapmak istediğim şey şu. Şuraya gelen departmanlarda herhangi bir departman hücresine tıkladığım zaman bu departman hücresinde yer alan bilgileri sağ taraftaki text box'lara aktarmak istiyorum. Text edit araçlarına. Bunu nasıl sağlayacağız? Şöyle e, şuradan grid control'e, şimdi grid control'ün kendi içerisinde aslında birden fazla araç barındırdığı bir bileşen olarak düşünebiliriz. Şimdi biz burada verilerimizi yazdırırken şöyle kod tarafına gittiğimizde verilerimizi biz nereye yazdırıyoruz? Grid, bir saniye göstereyim. Grid control'e yazdırıyoruz. Yani yapının bütünü. Ama bize grid control'ün tamamı değil, şu an şuradaki ızgara kısmı lazım. Izgara kısmı da bize grid view olarak geliyor. Biz burada grid view'in, bakın şurada sağ tarafta grid control değil, grid control içerisinde yer alan grid view'e ihtiyacım var. Grid view'in focus row change diye bir e, olayı var. Event. Şimdi bu olayda şu anlama geliyor. Focus odaklama anlamında, row change de işte e, change değişmek, row da satır. E, odaklanan satır değiştiği zaman, yani imleç herhangi bir hücreden bir başka hücreye tıklandığı zaman ne olsun? Şunun olmasını istiyorum. Txt'te id nokta text eşittir grid view içerisinde, grid view olacak burası. Bakın grid control değil, grid view içerisinde get focus e, get focus focus row cell value, yani get al anlamında, focus odaklanmış olan, row satır, cell hücre, value değer. Satırda tıklamış olduğumu odaklanan, yani imlecin bulunduğu satırdaki değeri al. Peki hangi satırdaki, yani sütun olarak hangi satırdaki değer? Şimdi biz sonuçta komple bir satıra tıklıyoruz. Bu satırın da kendi içerisinde sütunları var. Mesela kategori için neyimiz var? Kategorinin, yani departman için bir I D var. Bir de ad var. Bize burada departmanın I D kısmındaki değeri lazım. Bunun ismi peki I D midir? Onu da kontrol edelim. Evet, I D'dir. I D nokta bana bunu string formatında getir. Aynı işlemi txt ad için yapacağım. Eşittir grid view bir nokta get focused row cell value, parantezimi açtım, çift tırnak içerisinde ad için olan değeri de yine string formatında alalım. F beşe bastım. Görelim bakalım başarılı bir şekilde departmanlarımız gelecek mi? Kontrol edelim. Bekliyorum yüklenmesini.
Yüklensin. Şimdi departmanlardan departman listesine tıkladım. Şimdi listeleye bastım. Burada verilerim geldi. Bakın tıkladım. Tıkladığım zaman tıkladığım veriye ait değerleri ne yapıyor? Bana taşıyor. Yapmak istediğim şey tam olarak buydu. Güncelleme işimi zaten e, bu şekilde çok kolay olacak. Biz daha önce güncelleme yaptık mı? E, başarılı bir şey kaydetme yaptık. Yok, güncelleme yapmamışız. Hatta ben şöyle bir bakayım. İsmini değiştirmiş miyim bu butonun? Yok, daha bunun ismi de zaten Simple Button dört olarak kalmış. Henüz güncelleme işlemi gerçekleştirmemişiz. Formlarımıza baktığım zaman zaten şu ana kadar sadece departman formunu gerçekleştirdik. Departman formundaki C R U D işlemlerini devam ettiriyoruz. Ee, gelecek derste güncellemesini yapacağız buranın. Güncelleme bittikten sonra bir sonraki derste ürün işlemlerine geçeceğiz. Ürün işlemlerinde olaylar biraz daha farklı şekilde, e, pardon ürün diyorum yani, çok özür dilerim. Ben genelde ürün üzerinden çalıştığım için örneklerde departmandan sonra ne vardı? Personel vardı. Mesela personelde de şu yapıyı kullanacağım. Ama bir sonraki dersimizde, yani bir sonraki başlıkta örneğin e, mesela görevlerde falan artık C R U D işlemlerini sağ taraf menüsü üstünden yapmayacağım. Grid kontrol üzerinde gerçekleştiriyor olacağız. Nasıl olduğunu ilerleyen derslerde sizlere anlatacağım. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.